Oğlum iyi misin?
İyiyim baba, çıkıyorum.
Hadi be oğlum.
Ben şu düğmeyi kapatamadım. Baba. Baba. Baba.
İyiyim oğlum. İyiyim. Merak etme, iyiyim, iyiyim, iyiyim ben. Yok bir şey.
Kapatamadım bunu ben baba.
Neyi kapatamadım?
Düğmeyi.
Ne düğmesi? Pantolonun düğmesi mi? Gel bakayım gel. Hadi. Bu kapanmaz tabii. Oğlum göbeğin Ramazan davuluna dönmüş. Kaç tane tatlı yedin sen?
2.
Güneş.
4.
4 tane tatlı nasıl sığdırdın buraya?
Ama ne yapayım, çok güzeldi. Hem benim çok yemem lazım. Ben ağır boks şampiyonu olacağım.
Evet, büyüyünce ağır siklet şampiyonu olacaksın ama sumo şampiyonu. Bu gidişle bak sumocu olacaksın, sumocu.
Ya.
Ne ya, az ye oğlum.